İyi günler arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için irmik tatlısı yapacağım. Çok güzel, eskiden beri yaptığımız tatlı. Vazgeçilmez. Gelin hep birlikte yapımına geçelim. Arkadaşlar irmik tatlısı için malzemelerimizi katıyorum. 3 yumurtayı önce şekerle çırpacağım. Bir su bardağından biraz eksik toz şekeri 3 yumurtayla birlikte biraz çırpacağım. Bir ufak kase yoğurt. Taze olmasına dikkat edin. 1,5 su bardağı irmik. Önce böyle bir çırpalım. Evet, şimdi portakal kabuğu rendesi koyacağım ama siz limon da koyabilirsiniz. Limon kabuğu rendesi. 1 çay bardağı sıvı yağ. 1 su bardağı un. 1 paket kabartma tozu. Siz 2 paket de koyabilirsiniz kabartma tozunu ama ben bir paket koyuyorum. Bir paket de vanilya. Bu malzemelerimizi çırpacağım. Kattığımız malzemeleri şimdi yağlanmış, unlanmış borcam kalıbımıza döküyoruz. Önceden ısıtılmış fırınımıza koyacağız ama biraz önceden ısıtacağız fırınımızı. Şimdi tatlımızın şerbeti için de 2 su bardağı toz şekere 2,5 su bardağı su katıyorum. Ve tatlımız pişene kadar kaynamaya bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi irmik tatlımızın şerbetini koymuştuk. Kaynadı bir güzel. Şerbet olmaya yakında şerbetin şekerlenmemesi için biraz hafif bir limon sıkıyorum. Biraz daha kaynayınca söndüreceğim. Arkadaşlar şimdi irmik tatlımız fırından çıktı. Sıcak sıcak. Biraz 2 dakika öyle ılımasını bekledim. Ilık şerbetimizi de üstüne güzelce bir dökeceğim. Hemen şerbetini çekmesi için.
Evet, şimdi Hindistan cevizimizi de üstüne döküyorum. Siz isterseniz fıstık falan da dökebilirsiniz. Elinizde ne varsa koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tatlımız böyle oldu, irmik tatlımız. Sunumum böyle. Beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok memnun olurum. İyi günler herkese. Afiyet olsun.